Her şey ters gidiyorsa unutma, uçak rüzgarı karşısına alarak yükselir, arkasına alarak değil. İşler asla zor değildir. Yeter ki onları küçük parçalara ayırmayı öğrenelim. Zorluklar, zamanında yapmadığımız kolay şeylerin birikmesiyle oluşur. Çoğu insan başarıyı almak olarak düşünür. Oysa başarı, vermekle başlar. En iyi dost, bendeki en iyi yönleri ortaya çıkaran insandır. Çalışmak yaşadıklarımızdan çok daha fazlasıdır, o bize yaşamın kendisini verir. İnsanlara ne istediklerini sorsaydım, daha hızlı giden at üretirdim. Kalite kimse bakmadığında da doğru olanı yapmaktır. Bir araya gelmek başlanıştır, bir arada durabilmek ilerlemedir, birlikte çalışmak başarıdır. Bir insanın üniversiteyi bitirmesine yardımcı olabilirsiniz, fakat istemezse ona düşünmeyi öğretemezsiniz. Düşünmek zor iştir. Muhtemelen bu nedenle çok az kişi düşünür. Çoğu insan problemlerin çevresinden dolaşmayı, onları çözmeye çalışmaktan daha çok zaman ve enerji harcıyor. Her şey mümkündür. İnanç, ümit edilen şeylerin esası, görülmeyen şeylerin delilidir. Neredeyse herkes bir fikir ortaya koyabilir. Önemli olan şey onu pratik bir ürüne dönüştürmektir. Pek çok insan diğerlerinin boşa harcadığı zamanı kullanarak öne geçer. Eğer yapamayacağınızı düşünüyorsanız, haklısınız. Yapamazsınız. Kusur değil, çare bulun. İnsan öğrenmeyi bıraktığı zaman yaşlanır. Yapacak çok iş vardır ve iş sadece çalışmaktır. Özgürlük ve mutluluk için şart koşarsanız ulaşamazsınız. Eğer gelecek hakkında düşünmezseniz, asla bir geleceğiniz olmaz. Başarısızlık, daha zekice başlama fırsatından başka bir şey değildir.
Benim sıfırdan başladığımı söylüyorsunuz ama bu doğru değil. Hepimiz eldekilerle başlarız, farkı yaratan bunları nasıl kullandığımızdır. İşine bağlı olan insanın kafasına düşünceler kendiliğinden doğar. Paradan başka bir şey getirmeyen bir şirket, zavallı bir şirkettir. Düşünmek zorunluluğu kadar insanları korkutan hiçbir şey yoktur. Bir insanın yapabileceği en büyük keşif, yapmaktan korktuğu şeyi yapabildiğini görmektir. Güç ve makine, para ve mal yalnızca yaşamak için bizi özgür kıldıklarında yararlıdır. Onlar amaç değil, araçtır. Eğer başarının herhangi bir sırrı varsa, bu diğer insanın görüş noktasını anlamanızda ve olayları kendi açınızdan görebildiğiniz kadar iyi, onun açısından da görebilme becerinizde yatmaktadır.